Şimdi iman, inanmak, güvenmek demek ve siz de dediniz ki yani insanlar zaten kendini böyle kabul ediyor. Tabii. Kimse kendisine kötülüğü yakıştırmıyor. Fakat neticede iman ettiğini söylemek bir iddiadan ibaret kalabiliyor çoğu zaman. Yani ben iman ediyorum, ben Allah'a inanıyorum, ben Allah'a güveniyorum dedikten sonra Cenab-ı Hak bizi bu iddiamızla sınayacağını da haber veriyor. Ya diyor ki inandıysan mutlaka bununla ilgili imtihandan geçirileceksin. Bununla ilgili ayetle başlayayım. Ankebut suresi, Kur'an-ı Kerim'in 29. suresinin 2. ayetinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Yani birinci ayet Elif Lam Mim. Ehasiben nasu en yutraku en yekulu amennâ ve hum la yuftenun. İnsanlar sadece yalnızca inandık, biz de inandık, biz de güvendik deyip de daha sonra böyle hiçbir sınamaya tabi tutulmayacaklarını mı zannediyorlar? Yani sadece inandım demekle bırakılacaklarını mı zannediyorlar? Böyle bir şey yok. İnanıyorsanız, güveniyorsanız Allah mutlaka sizi bu iddianızı ispatlamakla mükellef tutacak demektir. Bir şekilde hayatınızın her alanında Allah buna bir test yapacak. Gerçekten inanıyor musun? Gerçekten güveniyor musun Allah'ın emirlerine? Bizden öncekilere de olduğunu hemen bir sonraki ayette söylüyor. Sizden öncekilere de Allah bu şekilde çeşitli yıpratıcı imtihanlardan geçirdi. Bakara suresinde de zaten daha öncekilerin başına gelenler sizin de başınıza gelmeden siz cennete gideceğinizi mi zannediyorsunuz?
Bu ayet numarası
Evet, onu da söyleyeyim. Hemen Bakara suresinde
Em hasibtum en tedhulul cennet.
cennete ve lemmâ ye'tikum meselul lezîne halev min kablikum. Bakara suresinin 214. ayeti. Yani sizden öncekilerin başına gelenler sizin de başınıza gelmeden cennete gideceğinizi mi zannediyorsunuz? Böyle bir şey yok. Peki biz şimdi o zaman kendimizi inanmış ve Allah'ın emrine güvenmiş olarak tanımlıyoruz da hangi şeyleri göstermemiz lazım bu imanımızı, bu iddiamızı ispat etmek için, tasdik etmek için? Bununla ilgili ayetlere baktığımız zaman da Allah Teala'nın mümin dediği, mümin vasfını verdiği insanlar ve onların özellikleri anlatılıyor. Enfal suresi hemen Kur'an-ı Kerim'in 8. suresinin 2, 3 ve 4. ayetlerinde Allah'ın gerçekten mümin budur dediği insanlar var. Şimdi bu gibi ayetleri okuyup kendimizi onların yerine koyacağız. Acaba ben de müminim diyen birisi olarak bu özellikleri taşıyor muyum? Esas soru bu. İnanıyorum. Allah'a güveniyorum. Yani Allah'ın emirlerine güveniyorum, yasaklarına güveniyorum. Allah ne dediyse benim için o diyen bir insanım ben. Peki bu özellikler bende var mı? Ne diyor Allah? Diyor ki Estağfirullah. İnnemel mu'minûnellezîne.
Müminler ancak şu insanlardır, şu kişilerdir. Yani şu özellikler kendisinde bulunan insanlar mümindir. Kim onlar? İzâ zukirallahu vecilet kulubuhum. Kendilerine herhangi bir konuda, hayatlarının herhangi bir alanlarında Allah hatırlatıldığında, Allah'ın bir emri hatırlatıldığında, Allah'ın bir yasağı hatırlatıldığında vecilet kulubuhum. Bunların bir anda yürekleri titrer diyor. Demek ki herhangi bir iş yapmayı düşündüğümüzde, herhangi bir davranış ortaya koymayı düşündüğümüzde bize Allah'ın o işle ilgili emri veya yasağı hatırlatıldığında eyvah, ben ne yapıyorum? Yanlışsa eğer bunu veya doğruysa oh ne kadar güzel Allah'ın izin verdiği bir işi yapıyormuşum diye içimizde o titremeyi duyuyor muyuz, duymuyor muyuz? Bakın duymuyorsak o iddiamızla eylemimiz uyuşmuyor demek. Devamı ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu, Allah'ın yani herhangi bir konuyla ilgili ayetleri peşi sıra bu kişilere okunduğunda, sıralandığında zâdethum imana. Allah'ın bu ayetleri onların Allah'a olan güvenlerini arttırır. Yani okuduğunuz ayet sizin Allah'a olan inancınızı ve güvencinizi artırıyor mu, artırmıyor mu? İşte bu konuda da kendimizi test etmemiz lazım. Arttırmıyorsa o zaman iddiamızla davranışımız uyuşmuyor. Ve Cenab-ı Hak buyuruyor ki ve ala rabbihim yetevekkelun, ve onlar Allah'a güvenip dayanan insanlardır. Allah'la ilgili hiçbir tereddüt duymayız biz iman edenler olarak. İddiamız bu. O zaman amelimiz de buna uygun olması lazım. Peki iddia dedik, amel dedik. Hangi amellerle bunu ispat etmemizi Allah bekliyor? Öncelikli olarak burada sıralıyor 3. ayette. Ellezine, ve yine o müminler ki yukimûne salate, namazlarını özenle ve sürekli kılarlar. Allah'ın gösterdiği şekilde, Allah'ın gösterdiği vakitlerde ve sürekli olarak. Ve mimma razaknahum yunfikun, ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden de hayra harcarlar diyor Allah. Bakın iman ediyorsanız Allah sizden bunları da bekliyor. Yani ne demiş oldu Allah? Benim ayetlerim okunduğunda, herhangi bir hükmüm hatırlatıldığında içiniz ürperiyor mu?
Ayetlerim size hatırlatıldığında bu sizin Allah'a olan inancınızı, güvencinizi artırıyor mu? Namazlarınızı, Allah'ın size emrettiklerini yerine getiriyor musunuz? Allah'ın size rızık olarak verdiği maldan insanlara da harcıyor musunuz? Hayır, yapıyor musunuz? İşte bunları yapıyorsanız Allah diyor ki ulaike humul mu'minune hakka. İşte gerçek müminler bunlardır diyor Allah. Yani iddiasıyla ameli uyuşan insanlar bunlar. Ben diyor mümin olarak bunları görüyorum, bunları tanıyorum. İşte lehum derecatun inde rabbihim. Onların Rableri katında elde edecekleri çok dereceler var. Ve mağfiretun, Allah'ın bağışlaması var. Ve rizkun kerim, ve çok değerli rızıklar Allah katında onları bekliyor olacak. İşte gerçek mümin dediği Allah'ın bunlar. O halde her iman ediyorum diyen, kendini mümin olarak tanımlayan kimse değil. Allah'ın bu özellikleri verdiği kimseler mümin olabilir. Devam edelim. Yine Cenab-ı Hakk'ın bu iddia ile ispat arasında çok ilginç uyarılarını ifade eden ayetleri var. Nur suresinin 47. ve devamı ayetler. Daha önce çeşitli vesilelerle okumuştuk bu ayetleri ama bugün bu vesileyle bir kez daha okuyalım. Şimdi ona geçmeden önce şöyle bir insan tasavvur edelim. Birisi var, diyor ki ben Allah'a inanıyorum. Allah'la ilgili hiçbir problemim yok. İki, Resulüne de inanıyorum. Yani Allah Resulü ile ilgili de hiç problemim yok. Ona da inanıyorum. Ve Allah'a da Resulüne de gönüllü bir şekilde ben boyun eğiyorum. İtaat ediyorum. Böyle diyen bir insan bizim için nasıl bir mümindir? Yani Allah'a inanıyorum, Resulüne inanıyorum, onlara gönüllü olarak boyun eğiyorum. Dört dörtlük bir insan. Ama Allah işin bununla bitmeyeceğini, bu sözlerden sonra bunları ispat etmemiz için bir takım kriterler olduğunu söylüyor. Öyle mi diyor Allah? Bakalım öyle. Bakalım şimdi Nur suresi 47'de ne buyuruyor? Diyor ki ve yekulune, yani insanlardan kimileri var ki şöyle derler. Amenna billah. Biz de Allah'a inanıyoruz. Biz de Allah'a güveniyoruz. Ve bir Resul, Allah'ın Resulüne, elçisine inanıyoruz, güveniyoruz. Kitabına inanıyoruz, güveniyoruz. Ve ata'na, ve bunlara gönüllü olarak boyun eğdik. Bunlar ağzından çıktı insanın. Ama ne dedik? Bu bir iddia. İspatı var mı bunun? İşte Allah onunla yüz yüze bırakıyor. Diyor ki ثُمَّ يَتَوَلَّا فَر۪يقٌ مِّنْهُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ. Her bunu söyleyen dört dörtlük değil diyor Allah. Bunu söyleyip de daha sonra Bundan yüz çevirenler var. Yani bu iddialarını bırakıyorlar. Ne yaparak? Bir sonraki ayette gelecek. Ve mâ ulâike bil mu'minin. Bunlar inanmış falan değil. Yani iddiasına bakmıyorum diyor ben Allah. Kendini yerden göğe kadar mümin olarak tanımlasın. Hiç önemli değil. Ben yaptığına bakıyorum söylediğinden ziyade. O da ne? 48. ayet. Ve izâ du'u ilallahi ve rasûlihi liyahkume beynehum. Herhangi bir meseleyle karşılaştıkları zaman aralarında hüküm vermesi için Allah'a, Resulüne, elçisine ve kitabına çağrıldıkları zaman bunlar, yani bir iş yapacaksın, gel kardeşim bu işimizi biz Kur'an-ı Kerim'e bir arz edelim. Allah buna müsaade ediyor mu? Yoksa yasaklamış mı? Her ne yapacaksanız, yani gündelik hayat olur, ticari hayat olur, siyasi hayat olur, ekonomik hayat olur, hangisi olursa olsun, yapacağınız herhangi bir işle ilgili olarak bir sıkıntı, bir şey yaşandı, buyurun çözümümüzü Allah'a götürelim dendiğinde ne yaparlar? İnandık diyenler, yani Resul'e, kitaba gönüllü olarak inandık, boyun eğdik diyen insanlar diyor ki اِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مُعْرِضُونَ. Bir bakarsın ki davet edildikleri bu şeyden yüz çevirmeye başlıyorlar.
Bir de o Resul kelimesiyle ilgili şey yaparsan iyi olur.
Şimdi Allah'a, evet.
Yani.
Evet, Resul birinci manada Allah'ın mesajıdır. Yani bize ilettiği mesajdır. İkinci manada da bu mesajı bize ulaştıran elçidir.
Dolayısıyla Allah'a gelin dediği zaman mecburen onun mesajına geleceksin.
Evet. Mecbur yani Allah'ın, yani neyine gideceğiz biz? Emrine gideceğiz. Allah'ın emri yasağı nerede? Kitabında. Böyle bir davet yapıldığı zaman insanlara eğer o inandım, ben de inandım, ben de güvendim, ben de boyun eğdim ona dediği halde Allah'ın kitabından kaçıyorsa, meselelerini ona göre çözmüyorsa, hocamın başta ifade ettiği gibi ama diyorsa, ama ya şimdi 1400 yıl önce inmiş bu Kur'an-ı Kerim. Şimdi bugüne mi çözüm sunacak? Biz buna uyacak olursak ticaret yapamıyoruz, siyaset yapamıyoruz, ekonomik hayatımızı ilerletemiyoruz. Faiz diyorsun, faizsiz olmaz, kredi çekeceğiz, şu var bu var. Ama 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 deyip Kur'an-ı Kerim'i devre dışı bırakıyorsa Allah ne dedi? Ve mâ ulâike bil mu'minin. Ne dediğin değil, ne yaptığın önemli. Sen mümin değilsin. Çünkü çözümün Kur'an-ı Kerim dışında aranacağına inandın artık. Kur'an'da değil. Ama ve in yeküllehumul hakku, ama bunlar birazcık öngörü sahibi insanlar. Gel meselemizi Kur'an-ı Kerim'e göre çözelim dediğinde hele gibi sezerse ki Kur'an'a geldiğinde kendi işine yarayacak bir çözüm var orada.
Yani hak kendisinden yana olacak. Bunu hissediyor. Ye'tu ileyhi muz'inin. Görürsün ki diyor koşa koşa tabii canım hemen Kur'an-ı Kerim'e göre çözelim. Niye? İşine yarayan bir şey var çünkü orada. Ama yapacağı bir şeyde, bir davranışta. Hemen diyor koşa koşa geldiğini görürsün. Ama işine yaramayacak bir şey olsa, yani yapmayı düşündüğü işin yanlış olduğu yazıyorsa, vermesi gereken kararın adalete uygun olmadığını düşünüyorsa, işte şu var bu var falan onu söyleyecekse Kur'an-ı Kerim, o zaman bakıyorsun kaçıyor. Eğer böyle biriyseniz diyor Allah, şimdi söyleyeceğim şıklardan hangisine uyuyorsunuz kendinizi kontrol edin. Bir, bu insanlar efi kulubihim maradun. Baksınlar kalplerinde hastalık mı var? Yani dediğinle yaptığın bir değil. İnanıyorum diyorsun, tersini yapıyorsun. Ben Allah'a güveniyorum diyorsun, Allah'a davet edildiğinde kaçıyorsun. O zaman senin kalbinde hastalık var. Bir, ya da emir tabu. Sen şüphe içerisindesin. Şüphe içerisindesin, güvenmiyorsun. Emin değilsin bazı şeylerden. Yani imanında sorun var. Ya da yehafune en yehifallahu aleyhim ve rasuluhu. Ya da Allah'a ve Resulüne gittiğinde onların sana haksızlık yapacaklarından falan endişe ediyorsun. Hangisi var sende? Dediğinle yaptığın biri olmadığına göre bu üçünden biri var. Ya kalbin hasta, ya şüphe içerisindesin, ya Allah'ın Resulü'nün sana haşa haksızlık yapacağını falan söylüyorsun. Yani neticede imanda ne var? Sorun var. Bel, hayır diyor Allah. Ulaike humuz zalimun. Bunlar hani zalim, yanlış yapan insanlar bunlar. Bunlar doğru yapan insanlar değil. Söyledikleriyle yaptıkları uyuşmuyor çünkü. Bunlar yalancı da aynı zamanda. Bak bir şey söylediler, aksini yapıyorlar. Ne olması lazımdı? İnnemâ kâne kavlel mu'minin. Müminlerin sözü ancak şu olmalıydı Allah diyor. Mümin sen şöyle demen lazımdır. İzâ du'u ilallâhi ve rasûlihi liyahkume beynehum. Aralarında hüküm vermesi için Allah'a ve Resulüne, Kitabullah'a davet edildiğinde mümine düşen söz nedir? En yekûlû, şöyle söylemeleridir. Semi'na ve ata'na. İşittik ve gönülden boyun eğdik. Allah'a mı gidelim? Hay hay. Meselemizi Kur'an mı çözsün? Baş üstüne. Kur'an desin ki yap, yapayım. Kur'an desin ki yapma, yapmayayım. Ben buna iman etmiş insanım. Mümine yakışan söz budur. Ve ulaike humul muflihun. İşte umduklarına kavuşacak olanlar da zaten bunlardır diyor. Onun dışında hiç kimse kendisini böyle hülyalarda falan görmesin diyor Cenab-ı Hak.
Bir ayet-i kerime daha yine bu minvalde okumak istiyorum. O da Hucurat Suresi 49. surenin 15. ayeti. Allah Teala bu 14. Ayette bir öncesinde hani kendisini mümin olarak tanıtan taşralı Araplardan falan bahsediyor. Allah hani diyor ki senin dediğin önemli değil. Bana yaptığın ve için önemli. İnnemel mu'minûnellezîne âmenû billâhi ve rasûlih. Ben kime mümin derim? Müminler ancak şunlardır. Âmenû billahi ve rasûlih. Bir defa Allah'a ve Resulüne şeksiz, şüphesiz inanan ve güvenenlerdir. Bir. Sümme lem yertâbû. Ama sonra bu imanlarında ve güvenlerinde hiçbir şüpheye kapılmayan insanlardır. İnandın, güvendin, bitti. Ondan sonra her ne gelirse başım gözüm üstüne diyebilmelisin. Yani Allah 2020 yılı da olsa, 2040, 50, 100 de olsa faiz yasak dediğine göre benim için mesele bitmiştir. Ben faizden kaçınırım diyebilmektir. Ama öyle olursa ne olur, böyle olursa ne olur falan dememektir. Hiçbir şüpheye Allah dediyse mutlaka bunun bir çözümü vardır. Ama nasıl yapacaksın onu almadan olmuyor. Allah yasakladıysa çözümü mutlaka vardır. O yüzden genel bir kural, genel bir kaide vardır. İnsanı harama muhtaç etmeyecek derecede sayılamayacak miktarda helal var etmiştir Allah. Bir şeyi yasakladıysa 10 tane 100 tane de serbestliği vardır Allah'ın. Yeter ki siz Allah'ın bu emrine, bu yasağına uyun. ثُمَّ لَمْ يَرْتَابُوا Dahası var. Ve cahedu bi emvalihim ve enfsihim. Mallarıyla ve canlarıyla, var güçleriyle çalışan insanlardır bunlar. Hem mallarıyla hem canlarıyla Allah ne derse onu yapmaya çalışan insanlar fi sebilillah, Allah'ın yolunda. Ulaike humus sadikun. İşte özü sözü doğru olanlar bunlardır. Şimdi niye sadık vurgusu yapıldı burada? Çünkü dilinden bir iddia çıktı. Dedi ki ben müminim. Ama eylemi, ameli de onu tasdik etti. Müminim dedikten sonra buyur Allah'ın kitabına deyince he hay hay dedi. Hay hay hemen gidelim. Görevlerini de yerine getirdi. İşte diyor Allah, özü sözü doğru olan adam budur. Öbürü yalancı artık. Çünkü dediğiyle yaptığı bir değil. Bu ayetler var. Bir de Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın adını müminler koyduğu bir sure var. Biliyoruz. Müminun suresi 23. sure Kur'an-ı Kerim'in. Adı Müminler suresi zaten. Açıp bakıyorsunuz. Başında Allah madde madde kime mümin dediğini izah ediyor bize. Onları da bir kısaca okuyayım. Müminun suresinin 1. ayetinde Allah şu ifadeyle başlıyor sureye. Kad eflehel mu'minun.
Şu müminler ancak umduklarına kavuşacaklardır. Yani bunun dışındakiler değil. Yani her kendini müminim diye tanımlayan değil, şu özelliği taşıyanlar ancak kurtulacak ve umduklarına kavuşacaklardır. Kim onlar? اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Onlar namazlarında son derece huşulu, saygılı, Allah'ın huzurunda olduklarının bilinciyle duran, bulunan insanlardır. Bakın namaz kılan insanlar falan değil. Allah bunu geçmiş, buralarda değil. Kılacaksın ama hangi ruh haletinde olacaksın onu da söylüyor. Son derece saygılı, Allah'ın huzurunda olduğunun bilinciyle. Yani %100 motivasyonla bu işini yapacaksın. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Bunlar boş laflardan, boş sözlerden yüz çeviren insanlardır. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Bunlar zekat vermek için çalışan, gayret gösteren insanlardır. Yani sadece zekat veren değil, zekat vermek için, yani bütün amacı, uğraşı zekat vermek veya zekatın yerine ulaştırılması için çalışmak olan insanlar. Kimisi maddi imkanı yerindedir, verebilir. Kimisi de onun yerine ulaştırılması için, bu konuda bir bilinç oluşturulması için çalışır. Ama neticede zekat için çalışan insanlardır. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Bunlar edep yerlerini koruyan insanlardır. Öyle her yerde açılıp saçılmazlar. İlla alâ ezvâcihim ev mâ meleket eymanuhum. Ancak ya hür olan eşlerine ya da hakimiyeti altında bulunan esir eşlerine karşı böyle bir açılma saçılma söz konusu olabilir. Onun haricinde olmaz. Bununla ilgili tabii ufak bir parantez söyleyelim. Hani Mü'minun suresi 5 ve 6. ayete farklı manalar verebilir bazı mealler. Yani çoğunluk öyledir.
Farklı değil, çok yanlış manalar.
Çok yanlış mealler. Onun doğrusunu yani bizim internet sitemizde yani kölelik ve cariyelik başlığında da görebilirsiniz. Bu Mü'minun suresinin süleymanvakfımeal.com'da meal sitemizde ayrıntılarını falan da görebilirsiniz burada. Cenab-ı Hak işte bu özellikleri anlatıyor. Sonra diyor ki فَمَنِ ابْتَغَا وَرَاءَ ذَٰلِكَ, yani bu ikisi dışında, yani kişinin eşi dışında herhangi birine böyle bir şey yapması olması durumunda فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ, onlar sınırı aşmış olurlar. Böyle bir şeye izin yok. Devam. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Onlar kendilerine verilen emanetlere veya kendilerine verdikleri sözlere son derece riayet eden insanlardır. Bak yine özü sözü bir ve insanlar karşısında da emin bir pozisyondalar. Herkes buna güveniyor. Diyor ki buna bir şeyini emanet et git. Gözü gibi bakar. İnsanlar seni böyle görecek. Veya bir söz söylediğin zaman insanlar bilecek ki bu bunun ağzından çıktı mı? Bu adam ölür, bu işini yapar kardeş. Niye? Özü sözü bir çünkü bunun. Bu güveni vermemiz lazım insanlara. Aksi takdirde ben müminim de çal çırp, ben müminim de her türlü haltı ye, ben müminim de her türlü haksızlığı yap.
Boş. Hiçbir anlamı yok. Bu sadece ispat edilemeyecek boş bir iddiadan ibaret. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Bir kez daha Allah diyor ki onlar namazlarını muhafaza ederler. Muhafaza etmek ne demek? Bir kişiyi bir işin başına koyup burayı koru dendiği zaman o kişi orayı bir an olsun terk edebilir mi? Her an oraya göz kulak olur. Değil mi? Yani insan namazını, ibadetlerini falan bu bilinçle yapmak zorunda. Orayı koruyacak, yani hiçbir şekilde görevini aksatmadan onu sürekli olarak yapacak. İşte onlar diyor Allah. Yani buraya kadar anlatılan, özellikleri anlatılan müminler ancak umduklarına kavuşabilirler. Buraya kadar özelliği anlatılan müminler ne umarlar? Allah'ın rızasını ve cenneti umarlar. İşte Allah diyor ki ulaike humul varithun. İşte onlara verilecek, onlar kazanacaklar. Neyi? Ellezine yerithunel firdevs. İşte Firdevs cennetleri bunların olacak. Hum fiha halidun ve orada ölümsüz olarak kalacaklar diyor Allah. Bu özellikler varsa ancak böyle ümidimiz olabilir. Bu özellikler bizde yoksa boş hayallerdeyiz. O zaman yapmamız gereken Allah'ın mümin olarak tanımladığı insanların özelliklerini bir an evvel kendimizde toplamaya çalışmaktır.